Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda T R T'nin unutulmaz programlarını bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. T R T Gün Başlıyor programı.
Özellikle seksenli ve doksanlı yıllarda T R T bir'de sabah kuşağında yer alan Gün Başlıyor programı usta sunucu Mehpare Çelik'in sunumuyla hafızalara kazınmıştı.
Bu Toprağın Sesi programı.
Bu Toprağın Sesi programı tarım alanında yayın yapan program ilk zamanlar T R T bir, daha sonra T R T üç'te yayınlanmış ve bundan bir sene öncesine kadar T R T bir'in sabah kuşağında yer alıyordu.
Yayçek, Yaygın Çiftçi ve Eğitim Projesi programı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hazırladığı proje kapsamında bin dokuz yüz doksan bir doksan sekiz yıllar arasında toprak, su, bitkisel üretim, hayvancılık, ormancılık, yöresel el sanatları gibi konularda toplam üç yüz otuz sekiz adet filmi T R T kanallarında yayınlanmıştır. Bu programlar T R T'nin unutulmaz programları arasına girmiştir.
Bir Başka Gece Eğlence programı.
Eğlence programı olan Bir Başka Gece, Çetin Çeki ve Nevin Palay'ın sunumuyla beş Ekim bin dokuz yüz doksan ile on iki Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihler arasında iki yüz yetmiş bölüm yayınlandı. Programda usta sanatçıların yer aldığı skeçler de bulunuyordu.
Anılarla Müzik programı.
T R T'de on yedi yıldır aralıksız devam etmiş olan Anılarla Müzik adlı programı Şevket Uğurluer hazırlayıp sunduğu usta sanatçı Şevket Uğurluer yirmi iki Nisan iki bin on dokuz yılında seksen bir yaşında zatürre sonucu vefat etti.
Pop Saati programı.
Erhan Konuk'un sunduğu Pop Saati programı bin dokuz yüz seksen yedi ile iki bin on üç yılları arasında on altı sene aralıksız devam etti. T R T iki'de yayınlanan programda yabancı pop şarkılar yayınlanıyordu.
En sevdiğim Susam Sokağı programı.
Susam Sokağı programı Türkiye'de bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda ve bin dokuz yüz doksanlı yılların başında T R T'de iki sezon yayınlanmıştır. Programda Edi ile Büdü, Kurabiye Canavarı, Kurbağa Kermit, Açık Göz, Kurabiye Canavarı, Kırpık ve Minik Kuş gibi efsane karakterler yer alıyordu.
Pazar Konserleri Programı. Pazar Konserleri Programı devlet sanatçısı Hikmet Şimşek tarafından pazar günleri yayınlanmıştır. on beş yıl süren bu program Türk halkına dünya başyapıtlarını tanıtmıştır. Sezen Cumhur Önal'ın efsane yorumuyla Müzik Yelpazesi programı.
bin dokuz yüz seksen beşten itibaren yayınlanan Müzik Yelpazesi programı seksenli ve doksanlı yıllarda T R T ekranlarında Sezen Cumhur Önal'ın müthiş sunumuyla akıllara kazınan bir programdı. Yaptığı programlarda Türkçeyi güzel kullandığı için Türk Dil Kurumu tarafından onur ödülü verilmişti.
Çarkıfelek Yarışma Programı.
Yarışma programı Çarkıfelek bin dokuz yüz yetmiş beş yılında T R T bir'de yayınlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beşten seksen altıya kadar Güner Ümit sunmuştur. bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren T R T iki'ye geçmiş ve programı Tarık Tarcan sunmuştur.
Barış Manço ile yediden yetmiş yediye programı.
Barış Manço ile yediden yetmiş yediye programı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında başladı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Barış Manço'yu başta çocuklar olmak üzere herkesin sevgilisi yapacak yediden yetmiş yediye programı başlar. T R T'de yayınlanan bu programda T V ekibi yüz elliden fazla ülkeyi gezip oraları seyircilere tanıtır. Adam Olacak Çocuk ile de çocuklara öğütler vermeyi, onlara yeteneklerini sergileme fırsatı verip dönemin en başarılı televizyon yüzü oldu. Program bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sona ermiştir.
Yörelerimiz, Türkülerimiz programı.
Usta sanatçı Atilla İşli'nin sunduğu Yörelerimiz Türkülerimiz programı bin dokuz yüz doksan yılında başlamış ve on üç yıl aralıksız devam etmiştir. Program unutulmazlar arasına girmiştir.
Gezelim, Görelim programı.
Gezelim Görelim programı Nuray Yılmaz'ın sunumuyla tam yirmi sene T R T'de yayınlanmış ve hafızalarda yer edinmiştir.
Perde Arkası programı. Perde Arkası programını Ertürk Yöntem sunmuştur. bin dokuz yüz yetmişli, seksenli ve doksanlı yıllara damga vuran bir programdır. Efsane Yarışma, Bir Kelime Bir İşlem Yarışması.
Bir Kelime Bir İşlem programı yirmi yedi yıl T R T'de yayınlanmış ve unutulmazlar arasına girmiştir. Yarışma, zeka ve bilgi tabanlı yarışma programıdır. Olacak O Kadar programı Levent Kırca ve ekibinin yaptığı bir komedi programıdır. İlk olarak yirmi iki Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz ile on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında T R T iki'de yayınlanan program altı Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz ile yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz tarihleri arasında T R T bir'de yayınlanmıştır.
İşte Hayat programı.
İşte Hayatınız programı. bin dokuz yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yetmiş beş yıllar arası Uğur Dündar tarafından sunulan haber programıdır. Program Uğur Dündar tarafından hazırlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtte T R T bir'de başladı ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında veda etti.
Akşama Doğru programı.
Hafta içi her akşam saat sekizde T R T iki'de yayınlanan ve on yedi yıl aralıksız devam eden Akşama Doğru programını sorumluluğunu ve sunuculuğunu Seylan Levent üstlenmiştir. Program T R T'nin unutulmaz programları arasına girmiştir.
Attila İlhan'la Zamanda Yolculuk. Attila İlhan'la Zaman İçinde Yolculuk programı Usta ismi sunumuyla T R T iki'de yayınlanmıştır. Avrupa'dan Futbol programı.
Avrupa'dan Futbol seksenli ve doksanlı yıllarda yayınlanan Usta isimlerin sunumuyla T R T iki'de yayınlanan bir spor programıdır. Program efsaneler arasına girmiştir.
Uykudan Önce programı.
Uykudan Önce programı T R T'de yayınlanan bin dokuz yüz seksenli yıllarda Yeşilçam'ın usta oyuncusu Adile Naşit'in sunduğu çok popüler olmuş bir çocuk programıdır. Serinin her bölümü kendi dönemi için son derece gelişmiş bir pedagojik anlayış içerisinde tasarlanmıştır ve Türkiye televizyonculuk tarihinde çocuklara yapılan ilk örnektir. Hafta sonu programı T R T'de cumartesi günleri yayınlanıyordu. Programı usta isim Erkan Yolaç sunuyordu. Ayrıca programın içinde Evet Hayır adlı efsane yarışma da yer alıyordu.
Bilim ve Yaşam programı. Bilim ve Yaşam programı usta sanatçı Rüştü Asya'nın sunumuyla T R T iki'de yayınlanmıştır.